Bu benim silahım. Fiyatı saniyede 12 mermi fırlatsa dakikada 10.000 mermi fırlatıyor. 12 saniye boyunca bu bebeğin sıkmak 400.000 dolar eder. Ve bu silahımı çok seviyorum. <laughs> He? O da ne? Bu ne lan? Silahıma kim dokundu lan? Silahıma kim dokundu? Bazıları benim zekasıyla yenebilir. Ama zekasıyla bir mermi yenebilen olmadı. <laughs> Ağlayın, daha da ağlayın. <laughs> Daha da fazla ağlayın.